Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zero ve bugün sizlerle yepyeni bir Smash bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Hüseyin Mert oyunda var, yani Hüseyin Mert kısacası ben niye bu kadar uzatıyorum ya. Ee, hemen her neyse başlayalım. üç, iki, bir. Die bitch. Gel aşağı. Ah, ah, lan gebertemedim. Die bitch. Hayır. Ih, kalacağım. Ölmeyeceğim. Hop. Aa.
Tuncay bu arada server'a gireceğin zaman videoyu durdur aşağı düşünce falan derse.
Tamam tamam. Allahu Ekber.
Bu arada arkadaşlar Tuncay'la benim serverımdayız.
Haram respawn oldum. Ay warp'ta başlıyorum ben ya. Üf. Sen niye öldün?
Oğlum gel spawn point çek, ben çektim. T P at bana.
Bekle dur. Ben şöyle bir home ayarlamıştım, dur.
Bu arada server'ın I P'sini aşağıda bulamazsınız.
Aynen bulamazsınız çünkü.
Blok kırmayı kapatınca vereceğiz değil mi Tuncay?
Aynen. Tuncay değil bu arada Zero.
Bir de login olmayı açınca. Tabi açana kadar daha geç var yani. Öbür hafta.
Ama, ama sonra para yatırmamız gerekiyor işte, sorunu. Değil mi?
Oğlum T P atsana bana, ne çıkıyor oradan?
Aynen on. Bir dakika oraya ben home ayarlayayım, bekle.
Bu arada arkadaşlar yani şuradan edit yapmaya üşenen ben.
Aynen. Dur bekle bekle dur. İkinci el yapacağız. Bekle şunu şurada dur. Hemen set home çekeyim.
Sparta!
Bu arada şeylik yapmak yok ha. Neylik yapmayı sen biliyorsun. Set home A diyorum ya.
He anladım.
Şeylik yapmak yok.
Neylik?
Şeylik.
Anladım ben. Yani trollemek değil mi iki katı?
Ben yalnız buraya home ayarlayamıyorum.
Haydi başlıyorum ben.
Başlama dur başlama. Geç warp'una geç, warp'una geç. Hile sayarım. Ha tamam.
Ha? Arkadaşlar yapmam.
İkinci el. üç, iki, bir. Öleceksin ama adamım. Aa, <laughs> ya tabii. Abi çok hilecisin ya. Her neyse şimdi durduruyorum videoyu. Evet arkadaşlar. Geç lan yerine, şeylik yapmak yok, geç.
Bekle dur. Bekle bir dur.
Geç lan yerine. Tamam geç. Geç dedim. Şimdi ben de geçeceğim.
Geçtim.
Bu arada bur- buradaki merdiveni sen mi kırdın? Hani şeylik yapmak yoktu?
Ne oldu oğlum?
Her neyse. Ee, üç iki ya abi hileci vay pislik. Vay. Hani şeylik yapmak yoktu?
Tamam oğlum dur. Ya hepsini aşağı başlatıyorum.
Şimdi aşağı gel, aşağı gel, sana iki defa vurmam gerek. Aşağı gel, sana dört defa vuracağım. Çünkü ha aşağı gel şimdi, sana dört defa vurma hakkım var.
Başlatayım mı?
İki canımı götürdün. Hileyle götürdüm, vurma. Şeylik sayılıyor, vurma, hile sayarım. Hi, ya hile sayarım dedim. Önümde dur adam gibi.
Vurmuyorum.
İki dur. İki, iki tane kaldı. İki tane daha kaldı. Şeylik yapma dedim bak.
<laughs>
Şey ya vallahi.
Vuramıyorum ki ama.
Çünkü ben speed kontrollerinin ne kadar zor olduğunu biliyorsun değil mi? <laughs>
Bundan sonra saat.
Al iki bir. Yani bana onu satayım. Vay vay ya bir şeroluk sayılırım bana ne ya? O, o, o warp'tan başlamayacaksın. Duydun mu beni? O warp'tan baş... Saymıyorum. Bir puanını siliyorum, saymıyorum.
Oğlum gel spawn point çek buraya.
Spawn point oraya çekmeyeceksin. O hile sayılıyor.
İki iki beleş.
Of ya. Benim skinimde gözüküyor. Demek ki hile yapmış. Hadi, ama bak senin bir puanın senin bir bir şu an. Çünkü sen şeylik yaptın. Çok kasıyor şu an bende.
Tamam hadi go.
Go hadi.
Hayvan.
<laughs> Aa. Ye. Ye. Son bir el. Son bir el. Hayır. Hayır. Ölmeyeceğim. Hayır. Yukarı çıktım. Ölmeyeceğim. Hayır. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Oo, ölmedim. Ölmedim. <laughs> Ölmedim anne. Aa, ölüyorum. Oha, bir vuruşta beş tane kalbimi götürdün. <sighs> Her neyse arkadaşlar, şimdi geri, geri geliyorum. Evet şimdi
Oynamıyoruz.
ne kadar şeysin ya. Ne kadar iğrençsin. İki bölüm yayınladı, ben bir bölüm yayınladı. Hadi üç, iki, bir başla. C S G O. Ya şeylik yapma. Evet arkadaşlar, e, aslında Mert'in ne kadar dıt bir insan olduğunu görebiliyorsunuz. Şeylik yapma. Ya lag kullanma, bana ne?
Nasıl söyleyeyim?
Ulan <laughs> ya dönmek, dönmek yok, dönmek yok. Şeylik sayılıyor, dönmek yok.
Bana ne, o benim taktiğim. Haydi senin için speed kontrolü aldım.
Ben zaten speed kontrol vay hileci pislik.
Lan tekrar ben de oraya çıkamayacağım. Yanlışlıkla merdiveni kırdım.
Allah'ın belası.
<laughs> Seni buraya koyuyorum. Go hadi.
Bekle, go değil. Ha, tamam hadi go.
Hadi go.
Evet C S G O, oha.
Oha.
Evet, bir sonraki elimize devam ediyoruz ve yine <laughs> Ko- kolay mıymış speed kontrollerde makrocu?
Speed kontrolü açtım senin için.
Ben zaten deminden beri speed kontrolü oynuyorum, farkında mısın? Senin için o zaman hile sayılıyor. Bütün puanlarını siliyorum.
Farkındayım ve hack açmıştım. Evet, blok launcher ben girdiysen yüzde yüz eksi.
Bak bakalım blok launcher'dan bak. Videoda bakarsın. Videoda bakarsın, ben senin gibi blok launcher kullanan biri değilim. Her neyse. Ana. Ha tamam.
Lan terbiyesiz herif.
Ne? <laughs> La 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 la. La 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 la. Oha. Le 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 le.
Abi.
Aa, le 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 le. Hayır, hayır, ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ya seni lanetliyorum. Her neyse.
Oğlum dönmek var. Bana ne, o benim taktiğim.
Abi dönmek varsa abi oha, o zaman ben de hack açacağım oğlum. Ben de, ben de hack açacağım oğlum. Speed hack açacağım o zaman.
Şeydi kim yok. Kritik atıyorum oğlum.
Aha kritik atıyorsun, yalan söyleme bana burada. Ya nasıl öldüm? Aa server I P gözüktü. Her neyse arkadaşlar. Like,
Smash.
bye bye.